Merhabalar. Şimdi bugün Barcelona'ya geldik.
Ve evimize bayıldık.
Evimiz hakkımızda yorumlar.
Evimiz çok güzel.
Çok güzel. Evet.
Adeta medeniyete erişmiş gibi hissediyorum.
Bayıldık. Ve tertemiz otel kıvamında.
Evet, gösterelim.
Gösterin.
Aa evet turu
Ay, ev turu yapalım.
Ev turunu birazdan
Ama gelince yapalım.
Gelince yapalım. Ev turu yapacağız gelince.
Şimdi paella yemeye gidiyoruz.
Evet.
Ben çok heyecanlıyım.
All the time, I'm grateful all the time. I'm sexy and I'm kind. I'm pretty when I cry.
Bakın neredeyiz?
Merhabalar. Bakın neredeyiz? <laughs>
Bu arada asla soğuk değil ama ben böyle...
Ay. Bir şey söyleyeceğim, çok güzel. Kızlar burada fotoğraf çekiyorlar.
Aa ben de bir sinep atayım mı?
Biz de biz de bir fotoğraf çekilelim.
Evet.
Devamlarını atacağım size. Şimdi böyle bir yere yemek gel- yemeğe geldik. Ne yiyeceğiz burada?
Paella.
Paella.
Paella. Bir de şey kalamar. Kalamar. Onu, onu burada yemeyeceğiz. Ama burada kalamar da var. Onu da yiyelim. Ha, ben o ekmek şeysini denemek istiyorum. Böyle bir ekmek.
Makarna da var. İtalyan restoranıymış aynı.
Aynen, İtalyan'da İspanyol restoranıymış.
İspanya restoranı.
TikTok'ta Sagrada'da en iyi paella nere dediğimizde burası.
Hadi bakalım. Oğlanlar, siz ne yapıyorsunuz?
Takılıyorum, şey yapmıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Evet, şimdi yemeklerimiz geldi.
Ben de
<laughs>
Sizlere koyuyorum.
durdum öyle.
Koy. Koyuyorum.
Koy Zeynom.
Şöyle.
Döşesene.
Makarna da çok güzel.
Nasıl?
Böyle bak makarna. Çok güzel.
Bayağı dolu gözüküyor.
Ben çok beğendim.
Merhaba. <laughs> Şimdi Ben and Jerry's'e geldik.
Dondurma yiyeceğiz.
Evet.
Evet.
Çok güzel. E, yemedim ama çok güzel olduğunu duydum. O yüzden e, bakalım.
Nasıl, beğendiniz mi?
Ben bayıldım. Ben kurabiye burada aldım. Değilsin. İçinde böyle kurabiye oluyor.
Benimki de böyle. Benimki de Tony's Chocolate'lı.
Evet, bugün Park Güell'deyiz.
Evet. Şimdi buraya tur tadında devam etmek istediğimiz için elimde bilgilerim var. Ee, onları anlatarak şey yapacağım, daha keyifli geçirelim diye. Şimdi burası Eusebi Güell tarafından Antoni Gaudí büyük bir mülkte bir konut projesi olarak e, projesini inşa etmesi için görevlendirilmiş. Ve buranın inşaatı da plana göre Ekim bin dokuz yüz doksanda başlamış. Ancak proje başarısız olmuş. Ve proje de, e, terk edildiği için de bin dokuz yüz on dört yılına kadar mülk, e, mülk içinde sadece iki tane ev inşa edilmiş.
Geldik. Yürüyerek anlat.
Bununla birlikte hipostil odası gibi diğer kreasyonların çoğu tamamlanmıştı ve Park Güell etkinliklerin yapılacağı özel bir bahçe haline gelmiş. Ve Park Güell'de bin dokuz yüz yirmi altıda belediye park olarak halka açılmış. Çünkü bu Gaudi e, bu parkı satıyor, e, belediyeye satmış bin dokuz yüz yirmi altı yılında.
Bakalım gezeceğiz şimdi.
Hello. Şuradan çekelim. Arkadaşlar şimdi Park Güell'in yanındaki bir yere geldik ve karidesli sandviç yiyoruz. Buranın ay kalamarlı, kusura bakmayın.
Kalamarlı.
Buranın özel şeyiymiş. Şöyle.
Çok güzel. Ya ama beni yatay çekmen lazım.
Şöyle mi?
Evet. Biz bayağı beğendik bu arada.
Ben çok beğendim.
Bayağı güzeldi.
Çok sıcak. İçinde de tartar sosu var.
Benim bu arada buranın yediğim yemeklerinden bir daha yiyeceğim bu.
Evet.
Aslında paella'yı da belki bir daha yiyebilirim de bilmiyorum.
Ben ben yemem.
Öyle. Merhaba.
Merhabalar.
Şimdi dondurmalar aldık ve çok tatlılar.
Dondurmalar aldık. Biz Belo ile bunu aldık.
Gösteriyoruz. Biz bunu aldık. Milka. Çok tatlı duruyor. Böyle açacağız bakalım.
Şimdi size denemeli video da
Sen göster.
Ben de e,
çekeceğiz.
Kit Kat aldın.
aldım.
Sen ne aldın?
Ben tuzlu karamelli aldım.
Aa, o da güzel olabilir. Salted karamel. Bakalım.
Evet, biz şimdi e, Belo ve Damla'nınkini denedik, biz kaldık be. Ay, ısıramadım.
Zeyno ve Damla'nınkini denedik. Bizimki şu an Magnum havasında.
Evet, Magnum gibi takılıyor.
Ben bakayım seninkine.
Baktın mı sen?
Sen de bak.
Adam bir kızıyor. Ya ama içinde böyle bir şeyleri falan var.
Sizinki daha güzelmiş. Benimki çok dandirik.
Değil mi? Damla'nınki biraz koklatmışlar gibi. Ben, ben benimle bakmadım.
Krem şanti gibi aynı.
Ama içinde KitKat var.
Aynen.
İçinde bir tane KitKat var.
Küçük mü? Bir çeksene. Büyük çekemiyorum.
Belki büyüktür o.
Büyüktür bence. Bence de büyüktür.
Benim bundan umudum kesin burası çok güzel olacak.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Merhabalar.
Merhabalar. Biz şimdi Barcelona'da Beach'e geldik.
Beach'te yani beach'teyiz.
Evet, oranın da...
Yanda yukarıda abilerimiz spor yapıyor. Göster kızım, göster.
<laughs>
<laughs>
Şimdi size bir de karşı göstereceğim. Manzaramız da böyle.
Arkadaşlar ben Zeynep ve bugün çok uykum var. On üstünden puanım dokuz. Bu kadar.
Merhabalar.
Bugün son gün.
Çok bugün son günümüz. Çok çok mutsuzuz. Gerçekten çok mutsuzuz. Hiç dönmek istemiyoruz.
Köyümüze döneceğiz. Ankara'ya, köye dönüyoruz.
Evet, maalesef ki.
Burada elit bir hayat yaşadıktan sonra on gün boyunca.
Sonra köyümüze şimdi geri döneceğiz yarın.
Evet.
Dönmeden bugünü alışveriş günü ilan ettik. Erkolar da bize uydu.
Şurada mahallemizin camisi, Tuna'nın deyimiyle Sagrada. <laughs>
Evet, bizim mahallemizin şeyi bile güzel.
Burada oturuyoruz.
Bakın.
O yüzden ghostladık.
Metroya giderken Sagrada'yı göremeyeceğiz.
Ghostladık ya.
Evet.
Sagrada'yı çok ghostladık ama olayı buydu buranın.
Bir şey söyleyeceğim. Gözümüzün önünde olduğu için bir değerini kaybetti.
Evet.
Ghostladık abi.
Sanki
Abi ghostladık.
Abi ghostladık.
Oysa ki Sagrada'nın burada köy, ki gölde bir yerde çok güzel foto çekiniyordu da.
Bugün
artık foto fotoğrafımız oldu.
neyse bugün ben size parça parça bir sürü video çekeceğim.
Aa bak Mango Outlet. Bunlar da oradan geliyor.
Bakalım. Merhabalar.
Hello.
Şimdi nereye geldik?
Ee, doksan dokuz sen, sen.
doksan dokuz Cheesecake. Oraya geldik. Şimdi cheesecake kombosu ya da cheesecake alacağız.
Evet, bakacağız.
Bakacağız. Bakalım tadı nasıl? Merhabalar. Biz şimdi aldık. Böyle görünüyor. Biz şeyle aldık. E, Nutellalı ve Antep fıstıklı. Ben üstüne bir de neydi? Chips Ahoy diye bir çikolata döktürdüm.
Ben de Filipinolu bir şey döktürdüm.
Böyle.
Adı Filipino chocolate.
Evet.
Benim frambuazlı.
Damla ile Zeyno, siz nasıl aldınız?
Ben Nutella ve
Ama tadı çok... Hayatımda yediğim en güzel cheesecake olabilir.
Ben daha almadım.
Evet.
En güzel cheesecake ye.
Şimdi yiyeceğim.
Hayatımda yediğin en güzel cheesecake.
Vallahi çok güzel.
Ben bir daha istiyorum. O yumuşaklığı, o...
Gerçekten çok güzel.
Ben şu üstündekini merak ettim. O ne koydun üstüne?
Bayağı beğendik.
Kızlar tatil bitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ben üzgünüm ama evimi çok özledim ben.
Ben özlemedim.
Now here we go.
Ben çok üzgünüm. Ama pazartesi okul açıldığı için ben biraz üzgünüm.
Damla?
Ben hiç mutlu değilim.
Ben tatil yapmış gibi hissedemedim bu.
Değilim, çok mutsuzum.
Ben çok hissettim ya.
Yani şöyle hani dinlenmediğimiz için, böyle full gezdiğimiz için.
Ha evet, full gezdik. Evet, Zeyno çok tatlı bir şey buldu ama çok pahalı.
Çünkü çok sıcak. Ah, kafamı